Meb kitabımızdan şimdi bölüm değerlendirme sorularını çözüyoruz arkadaşlar. Birinci soruya bakalım. Aşağıdaki tanılayıcı ağaç, dallanmış ağaç tekniğiyle hazırlanmış soruları soldaki ilk kutudan başlayarak doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y karar vererek ok yönünde ilerleyip çıkışı bulun diyor. Şimdi düşünelim bakalım. Eşeyli üremenin temelinde döllenme vardır. Bu doğru bir ifade mi? Evet. Eşeyli üremenin temelinde ne vardı? Mayoz vardı. Mayozla beraber ne vardı? Döllenme vardı. Mayoz ve döllenme ikisi beraber eşeyli üremenin temelini oluşturuyordu. Bu doğru bir ifade mi? Evet, doğru bir ifade. O yüzden buna tik attık. Peki türün kromozom sayısının yarılanmasını sağlar mı? Hayır. Kromozom sayısının yarılanmasını sağlayan hücrenin kromozom sayısı 2N iken bunu yarıya böler. N kromozomlu olur hücrelerimiz. Bu hücre. Ama aslında türü düşünecek olduğumuz zaman bir türün kromozom sayısı sabit kalır mayoz bölünmeyle. Nasıl olur mesela? Yumurta oluşurken 2N kromozomlu bir hücre N'e dönüşür. Sperm oluşurken 2N kromozomlu bir hücre N'e dönüşür. Birleşince yine orijinali gibi olur. Anneden ve babadan yumurta ve sperm gelince yine ne olur bu sefer? 2N kromozomlu olmuş olur. Dolayısıyla türün kromozom sayısının sabit kalmasına yardım eder. Çünkü eğer annemizdeki yumurta babamızdaki sperm oluşurken eğer yarıya bölmeseydi kromozom sayısını, o zaman n kromozomlu hücreler oluşmayacaktı. Birleşince tekrar orijinali gibi 2N olmayacaktı. 2N 2N birleşip 4N hücremiz olacaktı. O zaman da tabii ki kromozom sayısı bir tür boyunca aynı kalmayacaktı. Dolayısıyla bu ifade yanlış bir ifade olmuş oluyor. Türün kromozom sayısının yarılanmasını sağlamıyor. Hücrenin kromozom sayısının yarılanmasını sağlıyor. Yanlış bir ifade oldu. Peki her zaman çevre koşullarında daha dayanıklı bireyler meydana getirir mi? Bu genellikle böyledir. Evet, çevre koşullarına dayanıklı bireyler oluşturmaya çalışırız. Fakat her zaman bunu yapamayabiliriz. Her zaman böyle bu şekilde gerçekleşmeyebilir. O yüzden her zaman ifadesi olduğu için ne yapacağız? Bu diyeceğiz yanlış bir ifade. Yani dördüncü çıkış olmuş oluyor. Diğerlerine bakalım. Dişi ve erkek olmak üzere iki ata var mı eşeyli üremede? Evet. Genetik çeşitlilik gözleniyor mu? Evet. Gamet oluşumu sırasında mayoz görülüyor mu? Gamet demek eşeyli üreme hücresi demek. Mayoz bölünmeyle oluşur bunlar. Evet. Bitkiler de eşeyli olarak üreyebilir mi? Evet. Zaten bir bitkinin eşeyli üreme organıdır çiçek. Dolayısıyla diğer kısımlara da baktık ama çıkış hangisidir dediğimizde dördüncü çıkışı bulmuş olduk. Devam ediyoruz arkadaşlar.
İkinci sorumuza baktık. İkinci sorumuzda aşağıdaki tabloyu inceleyiniz diyor. A ve B sorularını hem A'yı hem de B'yi diyor. Bu tabloya göre cevaplayınız diyor. Cevaplar mıyız? Cevaplarız evvelallah. Bakalım şimdi. Tablodaki olayların harflerini aşağıdaki evreye yerleştirelim. Peki yerleştirelim. Şimdi ne diyor? DNA eşlenmesi görülür. DNA eşlenmesi ne olmuş oluyor arkadaşlar? İnterfaz olmuş oluyor. İnterfazın S evresinde DNA eşlenmesi gerçekleşiyordu. Buraya A'yı yazdık. Sonra ne olacak arkadaşlar? B'de kromozomlar ekvatoral düzleme yerleşir. Kromozomlar hücrenin ortası olan ekvatoral düzleme yerleşir. B nereye gelecek? Metafaz. Metafaz ortanca evremiz idi. Hücrenin ortasında diziliyorlardı. Peki C'ye baktık. Genellikle sitoplazma boğumlanmaya başlar. Sitoplazmanın boğumlanmaya başlaması telofazda görülen bir olay değil mi? Telofaz 2'de de olur mu? Olur. Onu da yazdık. Sentrozomlar ayrılır. Sentrozomların ayrılması Ç, sentrozomların ayrılması nerede? Profaz 1'de gerçekleşir mi? Mesela burada var profaz 1'de. Profaz 2 yok, profaz 1 var. O yüzden buraya yazabiliriz, evet. D'ye baktık. Kromozomların en iyi gözlemlendiği evre bu metafaz olmak zorunda, değil mi? Metafaz. Metafazı nereye yazacağız? Metafaz, metafaz, metafaz hangisi var? Metafaz 1 var bakınız. Nerede? 2'de. O zaman ben metafaz 1'in yanına D de yazabilirim. Değil mi? Devam ettik. İ iplikleri oluşur. İ iplikleri nerede oluşur? Profazda oluşur İ iplikleri. O zaman profaz 1'e İ ipliği oluşur yazdım. Homolog kromozomlar ayrılır diyor. Sırada bu var. Homolog kromozomlar nerede ayrılır? Homolog kromozomlar anafazda ayrılırlar. O zaman F'ye anafaz diyeceğiz. Kardeş kromatitler ayrılır. Kardeş kromatitler nerede ayrılırlar? Kardeş kromatitler. G'mizi nereye yazacağız? Anafaza yazacağız. Kardeş kromatitler ama anafaz 2'de birbirinden ayrılır. Çünkü anafaz 1'de ayrılan şey homolog kromozomlar idi. Anafaz 2 mitozdaki anafaz gibi idi. Çünkü mayoz 2 mitoza benziyordu hatırlarsanız. G'deydik, sıra geldi yumuşak G'ye. Metabolik olaylar hızlanır. Metabolik olayların hızlanması deyince hemen interfaz gelsin aklımıza. İnterfazda metabolik olaylar hızlanıyordu. Organel sayısı artıyordu. DNA eşlenmesi gerçekleşiyordu, değil mi? Sonra çekirdek zarı oluşması nerede? Çekirdek zarı oluşumu arkadaşlar telofazda gerçekleşiyor. Telofaz 1'de de var, 2'de de var ama burada telofaz 2'miz var. O zaman buraya yazacağız. Çekirdek zarı oluşumunu yazdım gitti. Sonra çekirdek zarı ve çekirdekçik kayboluyor. Bu nerede? Çekirdek zarı ve çekirdekçik nerede kayboluyor? Hem profaz 1 hem profaz 2. Burada profaz 1 var. O zaman buraya yazacağım.
Sonra karyotip, yani kromozom haritası demek karyotip. Kromozom haritası kromozomların en belirgin olduğu evrede olur. Kromozomların en belirgin gözlendiği evre hangisi? Tabii ki metafaz evresi. Şimdi bizim için A kısmı bitti. A'da bakın interfazda A yumuşak G, metafaz 1'de B, D, I, anafazda F, anafaz 2'de G, anafaz 1'de F, anafaz 2'de G, telofaz 2'de C ve H, profaz 1'de Ç, E ve I'yı, Ç, E, I'yı yazdık. Tablo 2'ye bakalım. Pardon, B'ye bakalım. Tablodaki olaylardan hayvan hücresinde gerçekleşenleri sırayla yazalım. Şimdi arkadaşlar her zaman ne vardı? İlk önce mayoz 1 vardı değil mi? Buradaki mayoz 1. Mayoz 1'de ne vardı? İşte profaz, metafaz, anafaz, telofaz. Bunlar da 1 değil mi? Profaz 1, metafaz 1, anafaz 1, telofaz 1. Sonra ne vardı? Mayoz 1'den sonra mayoz 2 vardı. Mayoz 2, mayoz 2. Mayoz 2'de nasıldı? Profaz 2, metafaz 2, sonra anafaz 2, sonra da telofaz 2 vardı. Tabii şurada bir sitokinez var değil mi? Şurada da sitokinez oluyor yine. Profaz 1'den önce de interfaz oluyor. İnterfaz. Biz bunları düşünecek olduğumuz zaman zaten bu evreleri sırasıyla yazabiliriz. Ama hangi evrenin içinde yazdığımız harflerden öncesi sonrası ona bakalım. İlk önce ne yapacağız arkadaşlar? İlk önce bir kere interfazla başlamamız gerekiyor. İnterfazda A'da var, G'de var. Metabolik olaylarımız hızlanacak. G1'de zaten metabolik olaylar hızlanmaya başlamıştı. G1'den sonra DNA eşlenmesi gelecek. Yani A'yı daha sonra yazacağım. Sonra geldik profaza. Profazda ne oluyordu? Ne oluyordu arkadaşlar? İ iplikleri değil mi? Oluyordu. Sentrozomların ayrılması iğ iplikleri oluşuyordu. Sonra çekirdek zarı ve çekirdekçik kayboluyordu, değil mi? Onu da yazdık. Sonra baktık B'de ne var? Kromozomlar ekvatoral düzleme yerleşir. Artık metafaza geldik. Kromozomlar ekvatoral düzleme dizilir. Sonra ne yapacağız? D'ye bakalım. D nerede? D kromozomların en iyi görüldüğü evre burası mıdır? Evet, burasıdır. Doğrudur. Karyotipin çıkarıldığı evre kromozomların en iyi görüldüğü evre olduğu için yine burasıdır. Bunları yazdık. Sonra metafazdan sonra ne var? Anafaz var. Anafaz 1'de bir tane var zaten. F'yi yazdık o yüzden. Sonra anafazdan sonra telofaz var. Telofaz 1 var mı burada? Yok. O zaman geçeceğiz tekrar. F'den sonra Ç yazacağız. Ç profaz 1.
Mayoz 1'den sonra mayoz 2 geliyor. Profaz 2'de de aynı şey söz konusu. Geçtim. Profaz 2'nin önünde interfaz yok. Buna dikkat edin arkadaşlar. Sonra E yazacağız. E'de ne var? Bakalım şimdi E'de ne var? İ iplikleri oluşacak mı? Tabii ki oluşacak. Kromozomlar zaten boşuna mı ayrıldı? İ iplikleri oluşsun diye ayrıldılar onlar. E'yi yazdık yani. Daha sonra çekirdek zarı ve çekirdekçik kaybolacak arkadaşlar. I'yı yazdım. Sonra G'ye geldik. G ne? Kardeş kromatitler ayrılacak. Sonra H'yi yazdık. H'de ne var? Bakıyoruz. H'de ne var? Çekirdek zarı oluşacak. Çekirdek zarımız oluşacak. Sonra da C. C'de ne var? Sitoplazma boğumlanmaya başlayacak. Bunlar dikkat edilmesi gereken şey şu. Her evre burada yok. Yani burada olan kadarını buraya sıraladık. Ve böylece sıralamamız ortaya çıkmış oldu gençler. İkinci sorumuz da böyle bitti. Üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuzda ne var bakalım. Aşağıdaki numaralar ile verilen ifadeleri harf ile verilen ifadelerle eşleştirin diyor. Böyle eşleştirilen soruları çok seviyorum. Eşleşmeyin diyor, tanımlayın. Bakalım şimdi homolog kromozomların birbirlerine sinapsis yaptığı bölüm. Homolog kromozomlar birbirlerine sinapsis nerede yapar? Kiyazmada yaparlar değil mi? Sarılırlar ve sarıldıkları zaman birbirlerinin üstüne geldiği noktalara da ne diyorduk? Kiyazma diyorduk. Kiyazma kesim noktası diyorduk. O noktalardan üst üste kesişiyorlardı ve kopup yer değiştirecekler daha sonra. Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitler arasındaki parça değişimi. Bu ne? Tamamen bir crossing over, yani bu crossing over'ın tanımı. C'ye baktım. Homolog kromozomların profaz 1'deki 4 kromatitli durumu, 4 tetra değil mi? Tetra. 4 tetra demek, tetrat olmuş oluyor bu da. Sonra devam edelim. Homolog kromozomların yan yana gelerek birbirlerine sarılması, sarılmak sinapsis, sarıldığı zaman da o zaman sinapsis olmuş oluyor. Eşleşmeyen kavram kim kaldı? Kinetokor kaldı. Kinetokor neyle neyi birbirine bağlıyordu? İ ipliklerinin kromozomlara bağlandığı kısım bu. İ ipliği ile İ ipliği bu kromozomları hareket ettiren iplikti. Kime bağlanacak? Kromozomlara bağlanacak. Kim sayesinde? Kinetokor sayesinde ve böylece kinetokoru da tanımlamış olduk. Kinetokorun kimyasal yapısı protein arkadaşlar. Proteinden oluşuyor. Protein yapılı bir bölüm. Onu da yazmış olayım. Devam edelim şimdi.
Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz diyor ki aşağıda numaralandırılmış hücre şekillerinin altındaki boşluklara 2n eşittir 8, 2n eşittir 4, n eşittir 4, n eşittir 2 hangileri diyor, kromozom sayılarını diyor düşünürsek. Şimdi bakın arkadaşlar, bir kromozomdan biz 46 tane kromozom taşıyoruz. 23 tanesi anneden geliyor, 23 tanesi babadan geliyor. Bizde 46 oluyor. 46 oluyor. Bu n tane anneden geliyor, n tane de babadan geliyor. Biz o zaman 2n olmuş oluyoruz, değil mi? O zaman bunlar çift çift birbirlerinin aynısı olacaklar. Mesela atıyorum bir tane burada uzun var, kıvrık varsa anneden de babadan da aynı kromozom alacağım. Bizde böyle ikisinden aynı olmuş olacak. 2n demek aynı kromozomdan iki tane var demek. Tamam mı? Şimdi bakalım. Burada bir tane bu var. Bir tane de bu var. İki tane değil mi? O zaman çift bunlar. Bununla bu da çift. Bununla bu da çift. Bununla bu da çift. Bunlar çift mi? O zaman 2n çiftler halindeler. 2n eşittir kaç kromozom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kromozom. 2n eşittir 8. Devam edelim. Burada bunların çifti var mı? Her biri birbirleriyle tek. O zaman n eşittir diyeceğim. 1, 2, 3, 4. 4 kromozom var. Buraya bakalım. Bunlar birbirleriyle aynı mı? Hayır. Benziyorlar mı? Hayır. O zaman çifti yok. N eşittir 1, 2. 2 kromozom diyeceğim. Şuraya bakalım. Bunlar birbirleriyle aynı mı? Hayır efendim. Bu da yine n eşittir. N eşittir 2 kromozom diyeceğim. Peki bunlar nasıl? Ha bak, bununla bu aynı. Bununla da bu aynı. O zaman kaç çift mi bunlar? Evet çift. 2n o zaman. 2n. 1, 2, 3, 4. 2n eşittir 4 kromozom diyeceğim. Buraya bakalım. Bunlar çift mi? Evet. Yeşil yuvarlağın çifti var. Yarım sarının çifti var. O zaman burada da çift çift bunlar. 2n eşittir 1, 2, 3, 4. 4 kromozomludur diyeceğiz. Anladık mı? Çok kolay gençler. 2n çifti varsa yani ayakkabı gibi, ayakkabı çifti gibi düşünün. Aynısından bir tane daha varsa 2n olmuş oluyor. Yoksa o zaman n olmuş oluyor. Beşinciye geldik. Bir tane su piresi varmış. Yazmışlar Latince adını. Daphnia'ymış. Dişisi iki tip yumurta oluşturabiliyormuş. Bunlardan bir tip gelişmek için döllenme gerektiriyormuş. Bir tanesi döllenme. Bakın döllenme gerektiriyormuş. Döllenme olan hangisi olur? Döllenme varsa eşeyli olur değil mi? Eşeyli üreme. Döllenme olayı eşeyli üremeye ait bir olay. Peki.
Ancak diğeri partenogenez. Partenogenez nasıl peki? Partenogenezi biz nasıl öğrendik? Partenogenez bir eşeysiz üreme şekli. Eşeysiz yumurtanın bir birey meydana getirmesi, eşi olmadan direkt yumurta hücresinin bir birey meydana getirmesi olmuş oluyordu. Bu eşeysiz üreme. Hem eşeyli hem de eşeysiz üreyebilen, evet eşeyli eşeysiz üreyebilen su pireleri değişen çevre koşullarına uyum yeteneği hangi üreme biçiminde artar? Eşeyli üremede çeşitlilik olur. Kalıtsal çeşitlilik. Kalıtsal çeşitlilik oluşur. Kalıtsal çeşitlilik demek ne demek? Değişiklik demek. Değişikliğe uyum sağlamak demek. Farklılaşabilmek demek. O yüzden eşeyli üreme kalıtsal çeşitlilik sağlayabildiği için değişen çevresel koşullara da uyumu arttırır gençler. Bunu da böylece halletmiş olduk. 6'ya baktık. Mayozda homolog kromozomların rastgele kutuplara çekilmesinin canlılar için önemini açıklayınız. Homolog kromozomlar nerede? Anafaz 1'de değil mi? Anafaz 1'de rastgele kutuplara çekiliyorlardı. Böylece çeşitlilik oluyordu. Çeşitlilik. Bu çeşitlilik sayesinde, genetik çeşitlilik sayesinde canlılar değişen ortam koşullarına az önceki sorudaki gibi değişen koşullara uyum sağlayabiliyorlardı. Bu önemli bir durum. Çok önemli bizim gelişebilmemiz için, çeşitli olabilmemiz için çok önemli. Burada anafaz 1'de, nerede anafaz 1? Tabii ki mayozda. Mayoz bölünmede o zaman farklı farklı birbirinden gametler oluşacak. Gamet neydi? Gamet eşeyli üreme hücresiydi. Yani sperm ve yumurtalar birbirlerinden farklı olacaklar ve bu farklılık sayesinde onların birleşmesiyle oluşan zigot, yani döllenmiş yumurta ve zigottan gelişen bireylerde çok ciddi birbirlerinden farklılık oluşturmuş olacaklar. Yedinciye baktık. Yedinci, eşeyli üreyen bir canlıda kalıtsal çeşitliliğe olan faktörleri yazınız. Bunu bakalım ne olabilir diye düşünelim. Bir kere bizim için mayozla ne oluşuyor? İşte az önce söyledik. Anafazda homolog kromozomların rastgele dizilmesi vardı. Homolog kromozomların rastgele kutuplara çekilmesi vardı. Homolog kromozomların rastgele kutuplara çekilmesi farklı farklı birbirlerinden Ne oluyordu? Gametler oluşmasını sağlıyordu. Veya crossing over olabilir, değil mi? Crossing over olabilir. Crossing over'da neydi? Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasındaki parça değişimiydi. Değil mi? Homolog kromozomların rastgele kutuplara çekilmesi olabilir. Crossing over olabilir. Bu böyle. Veya ne olabilir? Bunlar sonucunda oluşan gametlerin birleşmesi, yani döllenme olayı olabilir. İki farklı genetik yapıya sahip hücrelerin birleşmesi de çeşitliliğe sebep olabilir, değil mi? Bunların hepsi genetik çeşitliliğe sebep olur. Bu çok önemli bir şey. Döllenerek iki farklı bireyin genetik karışımını oluşturuyoruz. Ve bu gametler oluşurken anafaz 1'de homolog kromozomlar rastgele kutuplara çekiliyor ve crossing over oluyor. Bu sayede mayoz bölünme sırasında gametleri oluştururken, yani üreme hücrelerini oluştururken çeşitlilik sağlanmış oluyor. 8'e baktım. Gençler, ben sizinle WhatsApp'tan ulaşmak yerine böyle uzun uzadıya açıklamak istedim. Çok daha kolay olur, çok daha güzel olur diye. Öyle kısacık açıklamalar yapmak istemedim. Çünkü insanın aklı karışıyor. Böyle rahat rahat size video atıyorum. İnşallah faydalı olurum. Şimdi 8. soruya baktık. Yukarıda verilen örneklerden çeşitliliğe neden olmayan olaylar hangileridir? Çeşitliliğe neden olmayan. Şimdi eşeyli üreme çeşitliliğe neden oluyordu. O zaman biz eşeysiz üreme arayacağız. Eşeysiz üreme arayacağız. Eşeysiz. Peki eşeysiz üreme çeşitlerini hatırlıyor musunuz? Mesela atıyorum bakteri vardı, bir tane bakteri. Ortadan ikiye hop diye bölünüyordu. İki tane bakteri oluyordu. Eşeysiz bir şekilde. Eşi olmadan. Tomurcuklanma bir eşeysiz üreme çeşidi miydi? Evet. Çelikle üreme eşeysiz üreme şekli miydi? Evet. Ama insanlar zaten bak üstünde yazmış, eşeyli ürerler. O zaman 1 ve ne diyeceğiz? 2 diyeceğiz. Eğer gül bitkisinin çiçeğiyle üremesinden bahsetseydi o zaman o eşeyli üreme olurdu. Ona dikkat edin ama bir bitki hem eşeyli hem eşeysiz ürer. Burada çelikle üremeden bahsetmiş. Bu tabii ki eşeysiz üreme. Biz de zaten cevap olarak eşeysiz üremeyi arıyorduk, çeşitlilik olmasın diye. 9'a baktık. Aşağıdaki boşluklara eşeyli üreme ile ilgili öğrendiğimiz kavramlardan birer tane yazınız diyor. Tamam, yazalım. Mesela biz gamet öğrendik. Gamet neydi? Gamet eşeyli üreme hücresiydi. Yani mesela dişi gamet vardı. Dişi gamet. Neydi o? Dişi gamet. Dişilerde mayoz bölünmeyle ovum yumurta hücreleri oluşuyordu. Yani bu yumurta hücresi, yumurta. Erkek gamet vardı. O erkek gametlerde erkek gamet Ne olmuş oluyor? Sperm olmuş oluyor. Spermler de erkek üreme hücreleriydi eşeyli olarak. Bu ok atan Eros erkek işareti arkadaşlar. Bu da ayna tutan Venüs dişi işareti. Hani bu Yunanların masalları var ya, mitolojik masalları, onlardan. Sonra crossing over var. Crossing over neydi? Crossing over parça değişimiydi. Hatırlıyor musunuz? Crossing over öğrendik. Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitlerindeki parça değişimiydi. Döllenme var. Döllenme yumurta ve spermin, yani dişi ve erkek gametin birleşmesi olayıydı. Döllenme sonucunda zigot oluşuyordu. Zigot döllenmiş yumurta demek. Döllenmiş yumurta. İşte bu sperm bu yumurtayı dölleyince döllenmiş zigotu, döllenmiş yumurtayı yani zigot oluşturuyor. Ve genetik çeşitlilik diye bir şey öğrendik. Genetik çeşitlilik iyi bir şeydi. Böylece her zaman değil ama çoğunlukla zor koşullara uyum sağlayabilen bireyler meydana geliyordu ve biz de bu açıdan yararlı oluyordu eşeyli üreme canlılar için. Devam edelim. 10. soruya baktık. 10. soru mayoz geçirmekte olan bir hücrede olaylarının kaçar kez gerçekleştiğini yazınız diyor. Şimdi homolog kromozomların rastgele kutuplara çekilmesi, rastgele ayrılması, homolog kromozomun ayrılması mayoz 1'de. Mayoz 1'in hangi evresinde? Profaz mı, metafaz mı, anafaz mı, telofaz mı? Anafazında, yani anafaz 1'de diyeceğiz. Anafaz 1'de. Bu bir kere oluyor. Yani bu iş bir kere oluyor. Bir kere. Tamam. Buraya bir yazdım. Peki ikincisine bakalım. Sitoplazma bölünmesi. Şimdi bir tane hücremiz var. O hücreyi ne yapacağız? Böleceğiz sitoplazmasını. Şöyle bir kere burada bölünme gerçekleşiyor. Bu birincisi. Sonra buradan bir hücre olacak. Şuradan da bir tane hücre olacak. Bunları da sitoplazmalarını böleceğim, değil mi? Şu hücrenin de sitoplazmasını böleceğim. İkinci sitoplazma bölünmesi. Şu hücrenin de sitoplazmasını böleceğim. Burada da üçüncü sitoplazma bölünmesi. Yani bu 3 kere oluyor. Sonra çekirdek bölünmesi. Şimdi burada bir çekirdek var. Burada bir kere çekirdeği böleceğim. İki çekirdek olacak. Bir. Burada her birinde birer çekirdek var. Buradaki çekirdekleri böleceğim. 2. Burada da böleceğim. 3. Üçüncü 3 kere olmuş oluyor. Yine ne olmuş oluyor? Çekirdek bölünmesi. Devam edeyim. 11. sorumuz. Aşağıdaki şekillerden hangisi mayoz geçirmekte olan 2N eşittir 4 kromozomlu bir hücrenin telofaz 1'ine aittir? Ben ne dedim size? Çift çift olacaklar. Çift çift olacaklar. Bakalım şimdi. 2N eşittir 4 kromozomlu bir hücrenin telofaz 1. Telofaz 1'de Ne olmuş olacak? Kromozom sayısı işte mayoz 1 sonucunda yarıya inmiş olacak. 2n eşittir 4 kromozomlu bir hücreden n eşittir 2 kromozomlu hücreler oluşacak. Değil mi? N eşittir 2 kromozomlu hücreler oluşacak. Sonra sitoplazma bölünmesi olacak. Sitoplazma bölünmesi zaten telofazda oluşmaya başlamıştır. Burada hiçbir şeye bakmasanız bile burada bakın E şıkkında sitoplazma bölünmesi başlamış. Sitoplazma bölünmesi çünkü telofazdan sonra direkt sitokinez bitiyor. Yani tamamlanmış oluyor. Burada başlamış olduğundan bile bunun telofaz olduğunu işaretleyebilirsiniz. Ama bir de kromozom olarak ispat edelim. Bak şimdi 2n eşittir 4 kromozomlu bir hücre. Bu hücreler bölününce n eşittir 2'ye dönüşmek zorunda. O zaman bak burada 1, 2 kromozom var. 2 kromatitli ama yine de 2 kromatitli bir kromozom burada. 2 kromatitli bir kromozom burada. Burada 1, 2 kromozom var. Sentromer sayısını sayacağız ki kromozom sayısını bulalım. Burada da 1, 2 kromozom var. O yüzden E şıkkını işaretleyeceğiz. Bakın burada 1, 2, 3, 4 tane kromozom aşağı iniyor. 1, 2, 3, 4 tane kromozom yukarı çıkıyor. Burada kromozom sayısı zaten değişmemiş. 4 kromozom var yine. Bakın burada da nasıl olmuş? Bir kardeş kromatitler ayrılmış. Bu mayoz 2'ye ait bir görüntü olabilir ancak. Burada nasıl? Burada da kromozom sayısı 2'ye bölünmüş ama burada anafaz kutuplara doğru hareket ediyor. Burada da anafaz ama bu anafaz 2 olabilir. Çünkü burada kardeş kromatitler ayrı ayrı kutuplara doğru hareket ediyor. Ya da mitoz olabilir, değil mi? Şimdi bitmiş gençler. Hayır, bitmemiş mi bakayım? Ha, 12. soru var, pardon. 12. soruya bakalım şimdi gençler nasılmış? Şöyle bir ayarlayayım sizin için tekrar ben bunu. Heh. Mayozda gerçekleşen olayların hangileri mitozda gerçekleşmez? Sadece mayoza ait olanları. Tetrat, 4 kromatitli yapı crossing over yapmak amacıyla bir araya gelen iki homolog kromozom çifti yani ya da 4 kromatitten oluşan grup. Değil mi? Önemli olan crossing over yapmak. Crossing over da sadece mayoz bölünmeye ait. Ama homolog ama kromatitlerin ayrılması hem mitozda hem de mayoz 2'de var. O yüzden o mayozda sadece değil, bu mitozda da var. Ama sadece mayozda olanlar istiyor. Homolog kromozomların ayrılması, bu da mayoza ait bir şey. Homolog kromozomlar anafaz 1'de rastgele kutuplara çekiliyorlar idi. Bu da genetik çeşitliliği sağlayan bir faktördü. Kendinize çok iyi bakın gençler. İyi çalışmalar dilerim. Hepinize kolay gelsin.